<laughs>
<laughs> Bizim izleyenlerde oradan biri yok.
Atlatamayacağım dedim. Yalan değil. Vallahi atlatamayacağım.
Bunu tut. Bunlar istemiyor.
Melis gerçekten gel bunu açık açık konuşalım.
Ya <laughs>
İstersen.
Melis.
bilemiyorum. Yanımda yok ya şu anda. Fafacığım yanımda yok.
O yüzden rahat konuşuyorum Melis. Ben sadece seninle konuşuyorum. Hani Zeynep yanında yok ya. <laughs> Zeynep.
<laughs>
O yüzden rahat rahat konuşabiliyorum. O yanında olunca haber oluyor çünkü. O yayında yokken
Ya tamam evet. Ya yok ya. Şöyle aslında komik olduğu için gülmedim.
ne için? Ya hayır, onu biliyorum gerçekten. Onu ben eminim ona.
Evet ya böyle arkada kedi.
Sen olayın, bak ben sadece özetleyeceğim, doğru mu anlamışım? Sen olayın, hani olayın garipliğine güldün.
<laughs>
Ulan hani ya bu şarkı söyleniyor, canlı yayındayız ve heyecanlandın değil mi?
Evet. Ne alaka? Evet, inanılmaz.
Ben ya
Ben bir şey söyleyeceğim.
Böyle bir saçmalık yok.
O malum olaya imza atan Melis mi?
evet yani
Evet.
Çünkü ben seni suya hapsettim.
Evet.
evet ya muhtemelen sen o yüzden güldün. Çünkü ben de gülerdim. Çünkü ulan biz şu an yayındayız ve benim yıllardır tanıdığım bir sanatçı canlı canlı şarkı söylüyor.
Suya.
Bu çok garip bir şey yani.
<laughs> Yani her şey çok garip. Neden sadece? Soru işareti yani.
Evet neden?
Neden?
Neden? Hani sahici her şeyi nasıl rengi kalbine kaç kere sorduysa.
Öyle değil, böyle. <laughs>
Yapma yapma.
Tamam.
<laughs>
Aman üf yani insanız sonuçta. Oluyor böyle şeyler.
Ya olur olur olur.
Çok oluyor böyle şeyler.
Olur. Bu arada Farah'ın sakınını <laughs> hani hep yanımızda kalsın.
Evet farkındayım. Sustum ama.
Hep yanımızda kalsın.
<laughs>
Sakın.
Ya neyse. Neyse.
Gerçekten. Ama yok yok yani o kızılacak ya da alınılacak, üzülecek bir şey değil.
Neyse.
Ben gerçekten söylüyorum bunu. İçten söylüyorum. Hani kızılacak, alınılacak bir şey değil ya.
Değil yok.
O tatlış bir şey çünkü hepimizin saygı duyduğu biri.
Yok. Evet evet. Bence de öyle yani. Her zaman ayrı bir yeri var. Hala da öyle.
Yani.
Öyle yani. <laughs>
<laughs>
Hala bak. Hala bak.
Tamam. Okey.
Melis öpüyoruz seni o zaman.
Hadi öptüm ben de.
Olay büyümesin. Hadi bay bay.
<laughs> Hadi bay bay. <laughs> Bay bay.
Yapma şunu artık. Hadi bay bay.
Bay bay.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Evet.
Dolap videoları, resimleri her yerde dolaşmaya başlamış Twitter'da.
O kadar olacak canım.
Nerede abi?
Engellemiyor muyum herkesi görsün.
Hayır hayır hayır.
Aa, ama biz ne konuştuk? Hacı gerçekten bu videoları eğer bir yerde görürse gördüğü hesapları engelleyecek.
O kadar olacak değil mi? Ha?
Bana da hesapların adını söyleyecek. Ben de engelleyeceğim.
O kadar olacak değil mi Can?
O kadar olur canım.
Tabii canım, o kadar da olsun bir zahmet.
Olsun değil mi Can?
Şimdi son kez.
Bunu yaptım. Sor bakalım niye yaptım? Senin
Yazıklar olsun. Atıyorum ya.
İşte bu be.
Bravo.
İşte bu be.
Kim geldi?
Ya bu kadar zor değil ya.
Bravo. Sözünü tuttu. Geleceğim dedi, geldi. Derya!
Şarkı bizde.
Evet, bekliyorum.
Mecnun'u arama, beni de oyalama. Sende de Leyla yok. Niye güldün? Kötü mü söyledin?
Hayır, Hacı söylemeye çalışıyor ya, hiç bilmiyor şarkıyı.
Hacı gram bilmiyorsun, niye dümenden söylemeye çalışıyorsun şarkıyı?
Derya, ben senin şarkını dinleyemedim.
Buyurun.
Onu da hatırlamıyorum.
Derya, peki Derya'yı tanıyor musun moruk? Yani şarkıcı Derya Uluğ.
Tanıyorum. Evet, tanıyorum tabii. Tanımaz mıyım?
Şu an Hacı heyecanlandı bence. Ondan oluyor bütün bunlar.
Heyecanlandı, heyecanlandı.
Bir şey diyeceğim. Ömrümde peki sen Derya gerçekten ömrümde bu kadar vurdum duymaz, bu kadar umursamaz bir adam tanımadım.
Heyecanlandım.
Diyorum ki Derya'yı tanıyor musun diyorum. Hacı'ya çeviriyorum. Bak böyle yapıyor. Ha tanıyorum tanıyorum diyor. Televizyona bakıyor böyle.
Tanıyorum. Tanıyorum.
Ya böyle ya sen oğlum
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Bizim evde gerçekten senin Rubato'ya konuk olduğun video ve parça günde 3 kere çalıyor çünkü çok güzel bir performans. Bir yemin ettim ki dönemem, seni versinler ellere. Beni vursunlar be.
devam et hacı.
Abi sahibi burada.
Ben
Seni versinler ellere.
Beni vursunlar. Sana sevdanın yolları bana kurşunlar.
Bravo be.
Bravo Hacı Ahmet Ak.
Bravo hacı.
Derya orada bir de başka bir şarkıya daha durdurmasalar 5 şarkı falan
Gel insafsız, gel vicdansız, çağırmazdım acil olmasa.
çağırmazdım.
bravo.
Derya hoş geldin tekrar.
Ya.
Nasılsınız efendim?
İyiyiz efendim. Siz nasılsınız? Sizin gibi, gerçekten sizin gibi çok saygıdeğer, çok güzel bir sanatçıyı gerçekten yayınımıza almak bizim için çok heyecan verici bir şey şu an. Yani bu bomboş yayına da girdiğiniz için ayrıca hani medeni cesaretinizi tebrik ediyoruz. Hani yani mesela yani çünkü gerçekten sen çok başarılı bir solistsin ve hani ben senin yerinde olsam böyle bir yere girmem. Hani gerizekalılar der. Maksimum izlerim yani.
Derya az önce 500 lira için dolaba girdim. Bu yayında ne işin var?
Ya ben onu kaçırdım, göremedim ama bir şey dolabı
Nasıl? Hacı gel. Bir daha.
Hacı.
Hadi dolaba.
Derya bir şey söyleyeceğim sana. Sana benden kıyak bir nakit 500 de sana tekrar veririm.
<laughs>
Ya bak
tekrar girecek misin? Girecek misin?
girerim be. Nakit 500'e bir kere girmişim.
Ama
Niye girmeyeyim ki daha oraya girmeyeyim?
Yok yok Derya, biz sana kıyamayız. Sen peki şöyle bir şey yapalım mı Hacı? Derya bir şarkı söylesin, sen dolaba gir. Ama çıkma. <laughs> Hani Derya susmasın, sen de çıkma asla.
Dolapta yaşa artık.
Öyle mi diyorsun?
şu an Hacı'yı hem beni mi kullanıyorsun?
Estağfurullah, olur mu öyle şey? Bu arada Atakan Çelik demiş ki başarılı bir solist. Harika tanımladın Cenan. Az solist.
Ya aslında.
Bu be.
Az solist. Sanat güneşi.
Evet.
Işık.
Niye TRT'ye bağladık şu an?
Peki bir şey soracağım Derya. Niye kabul ettin yayın isteğimizi?
Çünkü
Çünkü 4 defa attım değil mi?
bana karşı bir şey başlattın. Sözünü tutmadığına dair.
Asla. Asla.
Ama öyleydi. Bana sen mesajda söz vermedin mi Derya?
Dair kanıt ne
Ya.
Doğru söylüyor. Bana diyor yaklaşık 7 yayın önce Hacı Ahmet Ak'a söz vermedin mi? Ben bu yayına gireceğim demedin mi?
dedim ama işlerim var zaten bir daha giremedim.
Derya 1.45.
Sadece senin işlerin var Derya.
Saat 1.45 Derya.
Bizim işlerimiz yok.
Şu an herkes biliyor ki birçok ünlü bu saatte hiçbir şey yapmıyor.
Aman abi
Ahanda böyle oturuyor, televizyon izliyor, bilmem bir şey yapıyor.
bu ünlülerin hepsi böyle.
Hayır, yapıyorum. YouTube'a yeni videolar hazırlıyoruz. Onların programı
Tamam. Kaça kadar sürüyor mesela?
bazen 4'e kadar oluyor.
Ha.
Ya Derya büyük dümendesin ha.
O yüzden
Valla.
ne dedi?
Ya abi sus artık. Ne zıkkım adammışsın sen ya. Ne zıkkım adammışsın. Sus be.
<laughs> Duymadım, ne dedi?
Duyma ne olur Derya. Boş ver zaten.
Herkes, o an herkes
Hadsiz. Hadsiz herif.
Hayır hayır bir dakika ben.
Ya dedi ki Derya dedi dümen yapma bize dedi.
eğer dümen yapıyor olsaydım bu yayına katılmazdım ama sözüm.
İşte bu.
Oo. Bravo be.
Ve Deryaoğlu bu savaşı sen başlattın.
Geber be, ne savaşı be.
O zaman şöyle bir hashtag başlatıyorum. Tamam mı?
Buyurun.
<laughs>
Her yerlerin.
Derya ellerini ters çevirdi mi? Diyor Atakan Çelik.
Ya
<laughs>
gece gece insanlar korkmasın şimdi. Vallahi kork. Ama çevir da korktum.
Sen nasıl bir erkek başlatıyorsun ya?
Gerçekten çevirebilir misin şu an?
Şu an ama görünmez ki.
Ya
Yani bir yere koymam lazım.
tam kamerayı biraz uzağa koy. Sen biraz uzaktan yap. Bu challenge'ı yaparsın.
Bu elini tam 360 derece döndürüyor.
Tövbe bismillah.
Ben gördüm.
Derya enteresan şekilde elini gerçekten 360 döndürüyor.
Bak şimdi bunu nasıl yapayım ki? Şöyle yapayım.
Tamam.
Görünmüyor ki yine.
Derya biz görüyoruz.
Bir saniye ben her yeri. Görünmüyor. Bir dakika. Böyle göstermem lazım.
Ha, evet.
O zaman nasıl çevireceğim?
Evet.
Böyle oluyor.
Hayır oluyor da şöyle bir şey. Elimi karşıya doğru uzattığımda hani tam çevrilmez.
Ha, oluyordu. <laughs> Oluyordu.
Derya ne yapıyorsun?
Abi ben çok garip bir şey.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dur.
Şöyle
Evet.
Döndürdü. Döndürdü.
döndürdüm şu an. Evet.
Gördüm, şahitlerim var.
Derya ne yapıyorsun Derya?
Bravo.
Gördünüz mü?
Tam geri çevir, geri çevir.
Çevirdi çevirdi.
Tamam, çevirdim.